Merhabalar arkadaşlar. Oran orantının soru çözümlerine başlıyoruz. Oran orantıda yeni nesil diye ayırmadığım soruları 2-3 tane video, tamam 30-35 tane soru çözeceğiz. Bunlar 3 video veyahut 2 videoda tamamlanabilir arkadaşlar. Çünkü oran orantıda zaten yeni nesil problemlere daha çok ağırlık verdim. Direkt işlemsel olması dışında. Geldim, burada işlemsel soru var. İlk sorumuz böyle olsun. 2A artı B eşittir 2A artı 1 bölü B eşittir 3. B artı 1 bölü 2A eşittir 2. A artı B bölü A eksi B. Benim İnstagram sayfamı takip ediyorsanız bunun kısa yöntemini söylemiştim ben. Eğer 2A ile B'nin çarpımı, bakın burada B ile 2A'nın çarpımına eşitse, evet eşit değil mi? İkisinin çarpımı da 2AB. Artık 2A sayısına 3, B sayısına da 2 diyebilirsiniz. 2A'ya 3 dediğinizde, 2A'ya 3 dediğinizde A 3 bölü 2 iken B ise 2 yaptı. Burada artık A'ya 3 bölü 2. Burası orantı olduğu için A'ya 3 bölü 2 yerine 2 ile çarptığım zaman A'ya 3, B'ye de 2 ile çarptığım zaman 4 diyebilirsin. 7 buradan gelir. A eksi B de 3 eksi 4'ten eksi 1 yapacaktır. Cevabımız eksi 7 yapacak arkadaşlar sorumuzun cevabı. Buraya geldim. 6C artı 8A bölü 7B ifadesinin değerini soruyor. Bir orantı ifadesi var. Zaten şuraların hepsinde dikkat edersek 3 var. Bu 3'leri sadeleştirebiliriz. Doğru mu? O zaman sadeleştirelim. O 3'leri görmeyelim arkadaşlar. Görmedim 3'leri. Sonra orantıda şöyle bir şey yapabiliyordum. Hepsini, bunların üçünü de yukarıda toplayabiliyordum. Dikkat edersem 2A buradan, işte 4A buradan, 3A buradan, 7, 9A buradan geldi. Artı, artı. Buna nasıl karar veriyorum? Bakıyorum da karar veriyorum. 3B, 3C, 3B, 2B, 4B. Topladım bunları. C'leri topladım. 3B, 2B, 4B, 6, 9B de oradan geldi. 9B. Artı. Şimdi C'lere bakalım. 4C, 3C, 2C. Topladım. Ne yaptı? Yine 9C. 9 geldi. Aşağıları topladığımda ise A artı B artı C. İşte bu bize neyi veriyordu? K'yı, yani orantı sabitini. Bunların hepsi K'ya eşitti zaten. O zaman burada 9 parantezine yukarıya aldığınızda K dediğimiz değer 9 geliyor. K'ya 9 verdim. Şimdi bize sorulan ifadeye geldim. 6C artı 8A. 6C artı 8A'nın yukarısında payında bir iki parantezde alırsam 3C artı 4A geldi. Sonra bakıyorum Yukarıda 3C artı 4A'yı arıyorum. Nerede var? İkinci ifadede. O zaman bunu bir 9'a eşitleyelim. Hepsi 9'a eşitti değil mi? Eşitliyorum. 2B artı 3C artı 4A bölü B eşittir 9 dediğimde 2B artı 3C artı 4A eşittir 4A eşittir 9B yapacak. Ve bunu buraya attığımda 7B gelecek. Kim? 3C artı 4A eşittir 7B. Artık 3C artı 4A gördüğüm yere bak burada gördüğüm 7B yazabilirim. Ve aşağıdaki 7B ile yukarıdaki 7B birbirini götürüp cevabımız 2 diyebilirim arkadaşlarım. Kuzen gel. Parite bir ülkenin parası esasından alınarak diğer iki ülke parasının bu esas alınan ülke parası karşısındaki değeridir demiş. Bir Amerikan dolarının 2,925 ve bir avronun 3,276 TL olduğu bir günde avro dolar paritesi kaçtır? Yani 1 avro kaç dolardır? Onu soruyor arkadaşlar bize. Başka bir şey değil. Şimdi 1 dolar D ile gösterelim. 2,925 TL ise TL. İşte 1 avro, şuraya da onu yazalım. 1 avro 3,276 TL. 1 dolar 2,925 TL ise 1 TL'yi bulalım. Aynı zamanda burada da şurası da TL, 1 TL'yi bulalım. Sonra 1 avronun kaç olduğunu çok rahat bulabileceğiz. Buraya x dediğinizde işte 2,925 x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 2,925 geldi. Buradan da şuna y diyelim. Y eşittir ne olacak? 1 bölü 3,276. Bu da avro. Tamam. Bu da dolar. Şimdi neyi anladım ben? 1 bölü 3,276 avro neye eşit? 1,925 dolara eşit. O zaman biz 1 avroyu arıyoruz. Çünkü avro dolar. Avro için ne yapmam lazım? Demem lazım ki 1,301 bölü 300 276 1 bölü 2,925 ise bir tanesi kaçtır diyeceğiz. Burada x bölü 3,276 eşittir 1,1 bölü 2,925 yapacak. X eşittir 3,276 bölü 2,925. Şimdi bunu böleceğiz arkadaşlar. Hemen burada hesap makinemizi açıyorum. Hesap makinemizi açıyorum. Açtım hesap makinemi. Diyor ki 3,276 bölü 2,925 1,12 olmuş. 1,12 olmuş. Tabii siz hesap makinesiyle değil, bunu nasıl yapacaksınız? Virgülleri atıp 3276'yı 2925'e böleceksiniz arkadaşlar. Buradan bulacaksınız. Yukarıdaki çuvallarda bulunan kuru yemişler aşağıdaki oranlarda karıştırılarak 300 gramlık küçük paketler halinde satılacaktır. Buna göre en fazla kaç paket karışık kuru yemiş hazırlanabilir diyor. Badem içinden 1 oranında, Antep fıstığından 2 oranında, fındık içinden 3 oranında alacakmışım. Şimdi dikkat edelim. Dikkat edelim. Burada fındık içi 72, badem içi 45, Antep fıstığı 60 kilogram var. Biz neyden gideceğiz en fazla dediği için elimde 72'den fındıktan ne kadar varsa ona bakacağım yani. 72'den gideceğim. Yani burası 72. Çünkü 72 aldığımda bunda diğerinden 3'e 72 geldi mesela. 3'e 72 geldi. 2'ye kaç gelecek? 2'ye kaç gelecek? 24, 48 gelecek. Buna da 24 gelecek. Doğru mu? Evet. Çünkü oran buna göre gidiyor. O zaman ben 72'lik fındık içi aldığımda 48 Antep fıstığı alacağım. Elimde var mı? Var. Badem 24. Bu da var elimde. Tamam o zaman. Şimdi şuna artık kuru yemişe geldim. Pakete geldim. 300 gramlık paket. Bundan K, bundan 2K, bundan 3K aldığımda 5, 6K eşittir 300 yaptı. K buradan 50 yaptı. Peki paketlerdeki fındık içine bakarsak fındık 150 yaptı. Fındık elimde 150 gram. Her pakette 150 gram fındık var. Tamam. Bizim ne kadar fındığımız vardı? 72 kilogram. O zaman 72 3 tane 0 koyuyorum. Çünkü kilogramı grama çevirdim. 150'ye böldüm. 7215 4 kere orada 480 gelecek o zaman 4 kere ise. Tamam. 480 tane paketi bulduk. Dünya ile X gezegeninin güneşin etrafındaki bir tam turlarını kaç günde tamamladıklarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre dünyada 50 günlük olan bir bebek X gezegeninde doğmuş olsaydı kaç günlük olurdu diyor. Basit oran orantı yapacağız. 365 Bir günümüz. Diğerinde ya bir günümüz demişim. Turumuz, doğru mu? Diğerinde tur 657. Diğer gezegende. 365'in 657 oranı 365'te yani dünyada 50 yaşında mıydı? 50 günlük pardon. 50 günlük. Burada kaç günlük olur diyeceğim. Buradan yine basit orantı 365 çarpı x eşittir 657 çarpı 50. Burada bir sadeleştirme vardır. 73 5'e bölsem 365'i 7, 35, 15. Evet, 73 çarpı 5 gelecek. 657 ise demek ki bir sadeleştirme vardır. 73'tür o zaman. 657'yi de 73'e bölersem 3, 6, 7, 7 kere desek, 7 kere 3, 7, 49, 8 desek, 9 kere desek 27, elde, evet, elde var 2, 657. Yani şurası da 73 çarpı 9 yaptı. 73'ler gitti. 5 ile de bunu sadeleştirdim. 10, x eşittir 90 geldi. 90 günlük bir bebeğimiz varmış elimizde. Hangi gezegende ama bu? Neredeymiş? X gezegeninde. X gezegeni. X ve Y pozitif tam sayılar. Yukarıdaki iki farklı çember parçaları verilmiş. X santimetre olan kırmızı renkli parçalardan 4 tanesiyle A çemberi yapılıyor. Yani 4x A çemberinin çevresi. Y santimetre olan mavi renkli parçalardan 8 tanesiyle B çemberi yapılıyor. O zaman 8Y B çemberinin çevresi. B çemberinin çevresinin A çemberinin çevresine oranı 7 bölü 5. Yani 8x'in 8y'nin 4x'e oranı 7 bölü 5. Zaten şuradan bir 2 oldu. 10y eşittir 7x. X ve y tam sayı dikkat edelim. X artı y'nin alabileceği en küçük değer. O zaman y'ye ne derim? 7. Hatta pozitif. Değil mi? O zaman x'e de 10 derim. 17 cevabına ulaşır. Karşısındaki ne diyorduk? KK diyoruz aslında. 7K, 10K diyoruz ama K'yı 1 alıyoruz. Pozitif en küçük sayıları elde etmek için. Bir grup işçi bir işi günde 4 saat çalışarak 12 günde bitiriyor. Buna göre işçi sayısı 3 katına çıkarılır. Günlük çalışma süresi yarıya düşürülürse aynı iş kaç günde biter demiş. Şimdi bizim bir grup işçimiz var. X iş miktarına X diyelim. X işim var. Şimdi bu tarz soruları şu şekilde çözebilirsiniz. Konu anlatımında vermedim sanırım burayı. Şu iş miktarı bölü birinci iş miktarı diyelim. İkinci iş miktarı eşittir. Birincide verilerin hepsini çarp.
Burada da ikincideki verileri çarp. Veri dediğimiz ne burada? Günlük çalışma süresi, işçi sayısı, kaç günde bitirildiği, bunların hepsi. Şimdi iş miktarımız değişiyor mu? Değişmiyor. Aynı iş diyor. Değil mi? Aynı iş diyor. O zaman x bölü x. X'i. Bir grup işçi diyor. A tane işçim olsun. Günde 4 saat çalışıyor. 4 saat çalışsın ve 12 günde bitirsin. İşçi sayısı 3 katına yani 3A oldu. Günlük çalışma süresi yarıya indirildi. Günde 4 saat çalışıyorlardı. Artık 2 saat çalışıyor. Aynı iş kaç günde biter diyor. Buraya bir B diyelim. Bu B'yi arayalım. A'lar sadeleşti. X'ler sadeleşti. 2 ile 2 böyle götürdü. 3B eşittir 24 geldi buradan. B değeri de 8 geldi. Aynı iş 8 günde son buluyormuş. Gel gel. A tane ceviz 2, 4 ve 5 yaşlarındaki 3 kardeşe yaşlarıyla hem doğru hem de ters orantılı olarak dağıtılabiliyor. A'nın alabileceği en küçük değer nedir diyormuş. Yani hem doğru hem ters orantı yapacağım ama burada alışılagelmişin dışında K olayını geçeceğim. Yani ikisinde de K dersem hata yaparım burada. Birinde doğru orantıdan K diyeceğim. Birinde de başka bir K, yani M gibi T gibi bir sayı diyeceğim. Yani arkadaşlar şurada doğru orantılı dağıtalım önce. Doğru orantılı dağıttığımda 2K birine, 4K birine, 5K birine. Ve toplam ceviz miktarı ne oldu? 11 tane K oldu toplam ceviz miktarı. Diğerinde de geldik. Dedik ki M bölü 2, M bölü 4 ve M bölü 5. Burada yapılan hata bu. Buna da K bölü 2, K bölü 4, K bölü 5 dersen hata yapmış olursun. Ve bu toplam yine cevizlerin toplamı. Ceviz miktarı değişiyor mu? Değişmiyor. O yüzden burayı bir toplayalım. 20'de eşitlenir. 10 ile burası, 5 ile burası, 4 ile burası, 9, 19 M bölü 20. İşte bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Neden eşit hocam? Çünkü aynı ceviz miktarı. 11K eşittir 19M bölü 20 diyeceğiz. Buradan da 20 çarpı 11K eşittir 19M. Cevizin yani A'nın A tane ceviz vardı. A'nın alabileceği en küçük değer. Burada K'ya ne vermem lazım? Tam sayı ceviz sayısı tam olacak. O zaman buraya 19'un katı olması lazım. Doğru mu? Buraya da ne demem lazım? Hem 11'in hem de 20'nin ortak çarpanı yok ya. Direkt 220 mi diyelim? Evet, 220 dememiz gerekiyor. Tamam. Şimdi 11K'yı bulacağız. 11K veyahut 19M bölü 20'yi bulacağız. Hangisi kolay arkadaşlar? 11K bulmak daha kolay. 19 yazdım buraya. 11 ile 19'un çarpımı ise hemen çarpalım. 19 ile 11'in çarpımı 9 buradan 1 buradan 9 buradan 1 buradan 9 10 209 cevabına ulaştık.
Bu. Bir miktar para 2, 3 ve 5 yaşlarındaki 3 kardeşe yaşlarının karesiyle orantılı olarak paylaştırılıyor. Paylaştıralım. Birinci kardeş, ikinci kardeş ve üçüncü kardeşe. Birincide 4K, ikinciye 9K, karelerini alıp yazıyorum. 25K paylaştım. Buraya kadar bitirdik. Bu para kardeşlerin 2 yıl sonraki yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılsaydı en küçük kardeş 44 TL daha fazla alacaktır. Yine bir önceki soruda yaptığımız gibi burada da yeni bir K yani M gibi bir sayı atamamız lazım. 2 yıl sonra bu 4 yaşında, bu 5 yaşında, bu da 7 yaşında oldu. O yüzden diyorum ki bu 4M para alsın. Bak K dersen yine hata yaparsın. Burası 5M olsun. Burası da 7M olsun. En küçük kardeş 44 TL daha fazla para alacakmış. En küçük kardeş buydu değil mi? 4 yaş, 2 yaşındaki eleman buydu. O zaman 4K eksi 4M nedir? 44'tür. Yani K eksi M kaçtır? 11'dir. Bu elimizde kalsın. Sonra arkadaşlar bizim neyimiz, paramız değişiyor mu? Değişmiyor. Yani ilk topladığım ifade 9, 4 daha, 9, 4 daha, 13, 25 daha, 38K. Bu bizim paramızın miktarı, para miktarı. Diğerinde de para miktarı M'lerin toplamı yani 9, 16M. Burayı topladım, şurayı topladım. 2'ye böldüğümüz zaman 8M eşittir 19K yaptı. Buradan K'ya 19T, M'ye de 8T diyemezsin. Özür dilerim, tersini söylüyorduk değil mi? K'ya 8T, buraya da 19T dediğimizde 19T eksi 8T'nin biz 11 olduğunu biliyoruz. Yani 11T eşittir 11 derim. T de 1 değerine ulaşır. T1 ise herhangi bir para miktarını yani ya 38K'yı ya 16M'yi bulacağız. T1 ise M kaçtır? 19 19'dur. O zaman 19 çarpı 16 cevabımız olacak. Sonu 4'lü olan 304 var dedim ve işaretledim arkadaşlar. Bir iş yerinde bir yıl boyunca ek mesai yapan 3 işçiye yıl sonunda çalıştıkları ek gün sayısı ile doğru orantılı olacak şekilde toplam 4500 TL dağıtılacaktır. Ne ile alakalıymış bu 4500 TL'nin dağıtımı? Çalıştıkları ek gün sayısı ile doğru orantılı. Bu işçilerin çalıştıkları ek gün sayıları sırasıyla 15, 12 ve 10'la ters orantılıymış. Yani ek gün sayısı dersek şuraya ek gün sayısı. Elemanın biri K bölü 15, diğeri K bölü 12 ters orantılı ya, birisi de K bölü 10 gün çalışmış. Ben burada doğru orantıya gitmek için ne yapmam lazım? Hepsini bir şey K, bir şey K, bir şey K yazmam lazım. O yüzden 15'i 12 ve 10'u götürmem lazım. K'ya öyle bir değer verelim ki biz hem 15'i hem 12'yi hem de 10'a bölünsün. K değeri 60 değil mi? Gördün sen bunu. K'ya 60 dersek Yani EBOB'unu, ekokunu buldum arkadaşlar. K'ya 60 dersek burası 4. Burası 5. Burası da 6 olacak. Burası 4T, burası 5T, burası 6T. Bu aldıkları ne miktarı? Para miktarı. Bu para miktarı. Bu da çalıştıkları gün arkadaşlar. Ek gün. Şimdi bunu 11, 15T. 15T dağıtılacak para 4500 TL olduğuna göre T değeri 300 yaptı. T değeri 300. T değeri 300, tamam. T değeri 300 bize en az mesaiye kalan işçi kaç TL alacaktır diyor. En az mesaiye kalan şu gündeki en az sayı, yani en fazla sayıya böldüğüm değer. Doğru mu? K bölü 15'i soruyor bize. Ha, T 300 daha dur, K'yı bulmadık. T 300. K'yı nasıl bulacağız? T 300 ise şimdi buraya 60 dedik de hepsini şöyle T ile çarptık. Doğru mu? Özür dilerim. T ile çarptık. Şuraya 60T demem lazım. 60T demem lazım. O zaman 60T ise T'ye 300'ü dedik. 60 çarpı 300 bölü 15 yaptı. Tamam mı? Şimdi şuradaki olayı göstereyim. Hepsini 60T ile çarptım. Bir ne daha ekledim? Bağıntı daha ekledim. Burası da mesela 4T, burası 5T, burası 6T oldu 60T ile çarptığımda. Ne yaptı buradan? 60 çarpı 300 bölü 15. Şuradan şöyle 15 ile 32 yapsın. 1200 değerine ulaştık arkadaşlarım. Tamam mı? Şu T'den K'ya gitme olayı önemli. Şurayı atlamayacağız. Tamam. T'yi 300 bulduktan sonra olayımız bitti. A sayısı B kare ile ters, C küp ile doğru orantılıdır. A sayısı 2 katına çıkartılıp C sayısı yarıya indirilirse B nasıl değişir demiş. Bu tarz sorularda da ne demiştik konu anlatımımızda? A sayısı B kare ile ters orantılıysa A bölü değil A çarpı B kare. Terste çarpıyorduk. Çarp. C küp doğruysa doğruda da bölüyorduk. Aynısından bir tane daha yazıyorum. Ama aynısını yazarken A sayısı 2 katına çıkarılmış. O yüzden 2A yazıyorum buraya. C sayısı yarıya indirilmiş. C bölü 2 olmuş. C bölü 2'nin küpü ne olur? C küp bölü 8. Burada bir kutucuk yapıyorum. Bunu bulacağım. B nasıl değişir? A'lar sadeleşti. C küpler sadeleşti. Yukarıya 16 kutucuk eşittir B kare gibi bir değer geldi. B ne olur o zaman? 4 kutucuk olur. Kutucuk ne olur arkadaşlar? B bölü 4 olur. Yani B iken B bölü 4'e gelmiş. 1 bölü 4'üne inmiş diyorum. Aşağıda yüzey alanları 150 metrekare ve 240 metrekare olan ve aynı yöne bakan güneş enerji panelleri verilmiştir. Paneller büyüklüklerine bağlı olmaksızın kendi ürettikleri elektriğin sabit bir kısmını kendileri tüketmektedir.
Yani biraz bunlar ürettiğini tüketiyor. Yani ikisi de mi? Evet. Büyüklüklerine bağlı olmaksızın diyor. A bundan, A bundan çıkıyor diyelim. Aynı yöne bakan güneş enerjisi panellerinin ürettiği elektrik miktarı güneş enerjisi panellerinin yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Tamam. Güneş enerjisi panellerinde yüzey alanı her 5 metrekare için 120 watt elektrik üretmektedir. Hemen birinciye bakalım o zaman. Her 5 için 150 ise 150'de kaç tane 5 var? 30 tane. 30 çarpı 30 çarpı 120 üretiyor. 30 çarpı 120. Birinci 30 çarpı 120 üretiyor. İkinci ise 240'ta kaç tane 30 var? 5 var, özür dilerim. 240'ı 5'e bölersek 48 yapacaktır. 48 çarpı 120 üretiyor. Şimdi yüzey alanı 150 metrekare olan güneş enerjisi panelinin ürettiği net elektrik enerjisi 3200'müş. Yani şurası kaç geldi? 3600 geldi. Demek ki bir şey çıkartıyorduk ya. O kaçtır arkadaşlar? 3600 burasıysa, 3600 burasıysa 3200 üretiyorsa A 400'dür, doğru mu? A 400'dür. Bize neyi soruyor? Yüzey alanı 240 metrekare olan, yani niye 1-2 dememiş bilmiyorum. İkinci güneş enerjisi paneli dese daha güzeldi, böyle uzun uzun anlatacağına. İşte soruyu uzatmayı seviyorlar. Güneş enerjisi panelinin aynı sürede üreteceği net elektrik enerjisi kaç watt olur? Yani 48 çarpı 120 eksi 400 diyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir 10 parantezini alalım. Şöyle bir işlemi yapalım. 48 çarpı 12 eksi 40 yapacak. Mesela burada da bir 8 parantezine alalım. Yani büyük sayılarla işlem yapmak yerine 8 parantezine aldığımda 6 çarpı 12 eksi 5. 6 çarpı 12 72'ye 72'den 5 çıkarttım. 72'den 5 çıkarttım. Kaç geldi ya? 67. 67 çarpı 8 çarpı 10 yapacak cevabımız. Yani 670 çarpı 670 çarpı 8 cevabımız. 8 0 buradan. 7 kere 8 56, elde var 5. 6 kere 8 48. 48'e 5 ekledim. 5360 cevabına ulaştık. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. Bir ortalama sorusu A artı B eksi 3 ile A eksi B artı 6 sayıların aritmetik ortalaması 10. Yani ne demek bu? Bunları toplayıp 2'ye böldüğümde, hatta toplamı 20'ye eşit iki tane sayı olduğu için. Bunları topladığımda eksi B artı B'yi götürdü, dikkat ederseniz 2A artı 3 geldi, eşittir 20'ymiş. O zaman 2A eşittir 17 derim.
Bu birincisi. Şimdi şu iki sayının aritmetik ortalaması da toplayalım bunları. Yine 2A geldi. 3A ve eksi A'dan. Artı B eksi B'yi götürdü. 2A artı 3'ün yarıya bölmemizi istiyor ortalaması için. 2A 17 idi. 20 oldu. Yukarısı 22'ye böldüm. Yine 10 geldi. Burada kalalım. İkinci soru çözümümüzle devam edeceğiz arkadaşlar.